EBA canlı dersle farklı ortamlardaki öğrencilerinizi ve öğretmenlerinizi internet üzerinden görüntülü ve sesli olarak etkileşim kurabilecekleri bir ortamda buluşturabilirsiniz. Bunun için EBA hesabınıza giriş yaptığınızda sol menüde görülen Canlı Dersler düğmesine tıklayınız. Yeni bir canlı ders oluşturmak için Canlı Ders Oluştur düğmesine tıklayabilirsiniz. Açılan ekranda gerçekleştirilecek canlı derse ait bilgilerin girilmesi gerekmektedir. Canlı dersin başlığı, tarihi, başlangıç saati ve varsa açıklama metnini giriniz. Canlı dersin konusu ve öğrenci seçimi alanında görülen canlı dersin konusu için sınıf, ders, ünite ve konu seçiniz. Ardından canlı derse katılacak şubeleri seçiniz. Bu alanda verimli ve etkili bir canlı ders yapılabilmesi için aynı anda en fazla 6 şube seçilebilmektedir. Şube seçiminin ardından Öğrencileri listele düğmesi aktif olacaktır. Bu düğmeye tıkladığınızda seçtiğiniz şubedeki öğrenciler listelenir. Canlı derse katılması gerekmeyen öğrencileri listeden çıkart düğmesiyle çıkartabilirsiniz. Dersi verecek öğretmeni belirlemek için Öğretmen seçiniz alanından ders için seçtiğiniz öğretmenin isminin üzerine tıklayınız. Bu alanda öğretmen seçimi yapılmazsa canlı dersin öğretmeni olarak doğrudan dersi oluşturan yönetici atanacaktır. Son olarak canlı dersi gönder düğmesiyle hazırladığınız canlı dersi seçtiğiniz öğretmene ve öğrencilere gönderebilirsiniz. Böylece canlı ders oluşturma işlemi tamamlanmış olur. Gönderdiğiniz canlı dersin bildirimi ilgili öğretmen ve öğrencilere gider ve canlı ders onların canlı dersler sayfasında görüntülenir. Bu sayfada canlı ders oluşturmanın dışında canlı dersleri inceleyebilir, henüz başlamamış canlı dersleri düzenleyebilir ve silebilirsiniz. Listeleme ekranındaki filtreden geçmiş canlı derslere ulaşabilirsiniz. Sizler için farklı ortamlarda da olsanız, EBA canlı ders üzerinden öğrencilerinizle etkileşimli olarak ders işleyebilirsiniz. Bunun için EBA hesabınıza giriş yaparak okul yöneticileriniz tarafından sizin için oluşturulan canlı derslere gitmeniz yeterli. Canlı derslere takvim alanından, bildirimler alanından ya da sol menüde yer alan canlı dersler düğmesine tıklayarak ulaşabilirsiniz.
Bu sayfada canlı dersinizin adı, tarih ve saat bilgisiyle öğrenci sayısı görülmektedir. Canlı dersinizdeki öğrencilerin listesine ulaşmak için işlem menüsünde yer alan İncele düğmesine tıklayabilirsiniz. Bunun dışında canlı ders sayfasından filtre alanına tıklayarak güncel ve geçmiş canlı derslerinizi ayrı ayrı listeleyebilirsiniz. Kullandığınız bilgisayardan ilk kez canlı ders başlatacaksanız, öncelikle ekranın sağ üst köşesinde görülen Uygulamayı indir düğmesine tıklayarak uygulamayı bilgisayarınıza indiriniz. Uygulamanın kurulumunu ekrana gelen yönergeleri takip ederek tamamlayabilirsiniz. Kurulum işlemini tamamladıysanız ya da hali hazırda uygulama bilgisayarınızda kuruluysa, zamanı gelen canlı dersleri başlatmak için Başlat düğmesine tıklayabilirsiniz. Öğrencilerinizle birlikte EBA canlı ders deneyiminizin keyifli ve verimli geçmesini dileriz.
Değerli öğretmenimiz, bu videoda size atanmış olan canlı dersi başlatarak nasıl ders işleyebileceğinizi göreceksiniz. Öncelikle canlı ders yapacağınız bilgisayarın kamera ve mikrofon özelliklerinin kullanılacağını hatırlatmak isteriz. Eğer canlı dersinizi bir bilgisayar yerine etkileşimli tahtada işleyecekseniz, etkileşimli tahtanıza bir webcam takmalı, webcam görüntüsünü öğrencilerinizin sizi göreceği şekilde ayarlamalı, canlı dersiniz için bu hazırlıkları tamamlamış olmalısınız. Canlı dersi bilgisayarınızın başında da işleyebilirsiniz. Canlı dersin varsayılan ayarlarında kamera ve ses açık olarak gelmektedir. İstediğiniz durumda ekranın sol altında yer alan sesi kapat düğmesine tıklayarak sesinizi, görüntüyü duraklat düğmesine basarak kameranızı kapatabilirsiniz. Canlı dersin atandığı öğrencilerinizin derse gelip gelmediklerini ekranın altında bulunan katılımcıları yönet düğmesine tıklayarak görebilirsiniz. Canlı dersin öğrencileriniz için varsayılan ayarlarında kameralar ve sesler otomatik olarak açık modda gelmektedir. Derse katılan her öğrencinin kamera ve mikrofonu olması zorunlu değildir. Sizi duyabileceği şekilde bir hoparlör ya da kulaklık kullanması yeterli olacaktır. Bu alanın altında yer alan herkesin sesini kapat düğmesi ile öğrencilerinizin tamamının mikrofonlarını kapatabilir, herkesin sesini aç düğmesi ile öğrencilerinizin tamamının mikrofonlarını açabilirsiniz. İsimlerin yanında görülen sesi aç düğmesi ile sadece seçtiğiniz öğrencinin bilgisayarının sesini açıp kapatabilir, seçtiğiniz öğrenci ile ilgili yapabileceğiniz diğer işlemler içinse fazlası düğmesine tıklayabilirsiniz.
Burada görüntüyü duraklatla öğrencinizin görüntüsünü duraklatabilir, görüntüyü öne çıkarla öğrencinizin görüntüsünü ekranda öne çıkarabilir, oturum sahibi yapla öğrencinizi o dersin yöneticisi yapabilir, yeniden adlandırla öğrencinizin ekranda görülen ismini değiştirebilir, beklemeye alla öğrencinizi bekletebilir, kaldırla öğrencinizi dersinizden çıkarabilirsiniz. Öğrencileriniz size yazılı mesaj gönderdiklerinde ekranın altında bulunan sohbet düğmesinde işaretleme olacaktır. Bu düğmeye tıklayarak sohbet alanını açabilir, öğrencilerinizin mesajlarını görebilir, cevap yazabilir ya da onlara sesli olarak cevap verebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, Begüm arkadaşının bir sorusu var.
Canlı derste kendi bilgisayarınızdaki o derste işleyeceğiniz ders içeriğini açıp ekran paylaşımı yaparak ilgili ders içeriğini öğrencilerinizin görmesini sağlayabilirsiniz. Bunun için ekran paylaşımı düğmesine tıklayabilirsiniz. Karşınıza paylaşım seçenekleri çıkacaktır. Paylaşacağınız içeriğin penceresini bulup paylaş düğmesine tıklamanız yeterlidir. Burada dikkat etmeniz gereken nokta ise ekran paylaşımını tıklamadan önce öğrencilerinizle paylaşacağınız içeriklerin bilgisayarınızda açık konumda olmasıdır. Birden fazla materyal kullanacaksanız ekran yazan pencere seçiliyken paylaş düğmesine tıklamalısınız. Böylelikle her paylaşım öncesi ekran seçmenize gerek kalmayacaktır. Ekran özelliği seçildiğinde ekranda açılan her şeyin öğrencileriniz tarafından görülebileceği unutulmamalıdır. Canlı ders uygulamasında tıpkı sınıfınızda kullandığınız yazı tahtası gibi kendinizin ve öğrencilerinizin yazı yazıp gerektiğinde çizimler yapabileceği bir uygulamada bulunmaktadır. Bunun için ekran paylaşımı altında bulunan beyaz tahta seçeneğini tıklayabilirsiniz. Burada seç, metin, çiz, şekil, vurgula, silgi, biçim, geri al, yenile, temizle, kaydet gibi özelliklerden yararlanabilirsiniz. Beyaz tahta açıkken ekranda yazdığınız metinler ve çizimler öğrencileriniz tarafından görülebilecektir. Ayrıca istediğiniz bir öğrenciniz sizin ekranınızda metinler yazabilir, çizimler yapabilir, canlı dersteki sınıf arkadaşları da bunları görebilir. Beyaz tahta özelliğini sonlandırmak istediğinizde, ekranın üstündeki araç çubuğunda yer alan ve kırmızı renkle vurgulanmış olan paylaşımı sonlandır düğmesine tıklamalısınız. Ekran paylaşımını durdurduğunuzda öğrencileriniz artık ekranınızı göremeyeceklerdir. Ayrıca ekran paylaşımı özelliğiyle tıpkı sınıfınızda etkileşimli tahta yardımıyla yaptığınız gibi
İlkini ben yapıyorum.
EBA ders içeriklerini öğrencilerinizle paylaşabilirsiniz.
Canlı ders uygulamasında ekran paylaşımı seçeneği ile kendi hazırladığınız ya da araştırarak dersinizde kullanmayı uygun gördüğünüz dijital ders içeriklerini öğrencilerinizle etkileşimli bir şekilde paylaşabilirsiniz.
Aşağıdaki ekranınızda gördüğünüz deneye baktığınızda
Dersi bitirmek istediğinizde canlı dersi bitir düğmesine tıklayabilirsiniz. Bu alanda gelen seçeneklerden oturumu herkes için sonlandır düğmesine tıklamalısınız. İyi dersler dileriz.
Öğretmenlerin ve sınıf arkadaşlarınla farklı ortamlarda olsanız da EBA Canlı Ders üzerinden işlenen derslere katılabilirsin. EBA Canlı Ders, bilgisayar üzerinden görüntülü ve sesli olarak katılabildiğin, öğretmenlerin ve arkadaşlarınla sınıf ortamında olduğu gibi iletişim kurabildiğin, etkileşimli bir sanal sınıf ortamıdır. EBA Canlı Ders üzerinden derslere katılmak için EBA hesabına giriş yaparak senin için oluşturulan canlı derslere gitmen yeterlidir. Canlı derslere takvim alanından, bildirimler alanından ya da sol menüde yer alan canlı dersler düğmesine tıklayarak ulaşabilirsin. Canlı dersler sayfasında güncel canlı dersler görülmektedir. Dilersen geçmiş canlı dersler için filtreleme alanına tıklayabilirsin. Listeleme sayfasında canlı dersin yanında bulunan işlem menüsündeki incele düğmesine tıklayarak canlı dersin detaylarını inceleyebilirsin. Kullandığın bilgisayardan ilk kez canlı ders başlatacaksan, öncelikle ekranın sağ üst köşesinde görülen Uygulamayı indir düğmesine tıklayarak uygulamayı bilgisayarına indirmelisin. Uygulamanın kurulumunu ekrana gelen yönergeleri takip ederek tamamlayabilirsin. Kurulum işlemini tamamladıysan ya da halihazırda uygulama bilgisayarında kuruluysa, zamanı gelen canlı derslere katılmak için Katıl düğmesine tıklayabilirsin. Sana yeni bir öğrenme deneyimi sunan EBA Canlı Ders'le keyifli dersler dileriz.